Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kızartmayla uğraşmayacağınız, on dakikada hemen hazırlayacağınız çok lezzetli ve çok pratik patlıcan yemeği hazırladım. Bu yemeği nasıl hazırlamışım hadi beraber izleyelim. İyi seyirler diliyorum. Patlıcan yemeğim için beş adet küçük boy patlıcan, iki adet yeşil sivri biber, iki adet kuru soğan ve üç adet domates, bir iki diş sarımsak. Bunlar güzelce yıkadım. Patlıcanlarımı alaca soydum. Bir kabımın içine tuzlu su koydum ve tuzlu suyun içine doğradım. Son bir tane bıraktım. Nasıl doğradığımı görmeniz için. Bu şekilde saplarını koparmıyorum arkadaşlar. Saplarını ucundan alıyorum. Sap kısmını da bırakıyorum. İnanın patlıcan yemeğine çok güzel bir lezzet veriyor. Kuru soğanımı ve sarımsağımı tencerenin içine doğradım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ve ayçiçek yağını ilave edip bunu güzelce biraz kavuruyorum. Biraz daha zeytinyağı ekliyorum. İsterseniz sadece ayçiçek yağı da ekleyebilirsiniz. Sadece zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. Ve soğanlarımı biraz öldürüyorum. Çok yakmayalım arkadaşlar. Soğanımızın kavurması yeterli. Şimdi bir yemek kaşığı kadar domates salçası, yarım yemek kaşığı kadar biber salçası ekleyip yaklaşık bir iki dakika bunu güzelce kavuruyorum. Salçayı güzelce kavurursak yemeğimizin rengi güzel olacaktır ve çok lezzetli olacaktır. Patlıcanlar tuzlu suda bir beş dakika bekletirseniz o siyah suyu ve acısı çıkar. Ondan sonra güzelce suyla yıkayıp tertemiz duru bir su olana kadar yıkayalım arkadaşlar. Acısı kalmasın. Ve patlıcanımı da ekliyorum. Domateslerimi kabuklarını soydum, doğradım. Biberlerimi de doğradım. Bunları da ekliyorum. Baharatlarımı da ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber. Biraz karabiber. Baharatlı seviyorsanız baharatını biraz bir tık fazla eklerseniz çok lezzetli olacaktır. Bunu kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar tuz ve yarım tatlı kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Ben bunu güzelce karıştırıp ocağımın altını kısacağım. Tenceremin kapağını da kapatacağım. Yaklaşık bir beş altı dakika bu kısık ateşte güzelce kavrulacak.
Patlıcanım kavruldu, suyunu çekti. Şimdi sıcak suyunu ekleyebilirim. Çok fazla sıcak su eklemeyeceğiz. Bir bardak kadar. Suyunu ekledikten sonra bir beş dakikada patlıcanımız çabucak pişecektir. Çok fazla pişirmeyelim. Patlıcanlar erir, içinde kaybolur. beş dakikada hazırlayıp ocağa atacağınız çok pratik ve çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Çok yağlı yemek istemiyorsanız inanın bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Ve patlıcanlar pişti. Şimdi ocağımın altını kapatacağım. Tenceremin kapağını da kapatıp bir beş on dakika dinlenmeye bırakacağım. Yemeğim dinlendi. Servis tabağına alıyorum. Biz patlıcan yemeğini çok severek yiyoruz. Yanına bulgur pilavı, makarna, pirinç pilavı hangisini arzu ediyorsanız. Ve yaz günlerinde çok yağlı yemek istemiyorsanız bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet şifa olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.